İlayda bu ne kızım? Dinozor mu bu? Çıkar anneciğim, ben yardım ederim ona. Sen çık. Hadi gelin anneciğim.
Ben şuraya
Dikkat et, suya girme. Allah. Oğlum o su değildi. Su değil annem. Korktu İlkkan. Burayı su zannetti. Eskitmişler annem. Yıpratmışlar kaya kaya. Oba tamam. İlkkan sen çıkmışsın bile. Oğlum dikkatli çık, tamam mı? İlkkan seni bekliyor olacağım. Dinozorun ağzından çıkacaksın.
Oha bayağı.
<laughs> Korktun mu?
Bayağı bir hızlı anne.
Çok hızlı değil mi? Timsahın ağzı anneciğim o.
Sana bayağı bir hızlı. Çok hızlı.
Baksana ağza bak.
Şöyle. Oha.